Aldım. Lan oğlum. Aldım birini. Gel abi. Tamam öldü abi burası.
Adam.
Aldım birini. Bir kişi kaldı ağaçta. Tamam öldü. Abi biz evlere mi insek ya?
Hayır ya, devam.
Abi yetişmez ki.
Yetişmez.
Yunus'cum hoş geldin.
Evlere in o zaman.
Lan bunlar da evlere iniyor.
İn in in, evde büyük kapışma.
Abi evde büyük kavuşma olmasın bence. Devam devam devam.
Ben eve indim lan.
Ozan inme inme Ozan inme. Araba yok mu arkada bir yerde Ozan?
Artık
O zaman gittin.
Ozan inme Ozan. Bir tanesi yeni hesap Ozan. Denize menize in, bir şey yap.
Soldaki dörtlü dağıldıyız ya.
Ozan bir şey söyleyeyim mi abi? Keşke insan. Buggy var abi şurada. Buggy'yi al kaç.
Buggy al Ozan, buggy al, buggy al solda.
Al.
Dibinde.
Olur lan.
Ozan buggy'ye de iniyorlar.
arabaya biniyorlar.
<laughs> Abi sen aldın, sen aldın, sen aldın.
Ozan abi El Fatiha.
Arabaya aldılar arabayı.
Adamlar AFK, adamlar AFK. Sıkıntı yok, gel abi. Sıkıntı yok, adamlar AFK abi. Devam. Şunu ez, şunu ez.
Dur dur dur.
Şu lavuğu ez. <laughs> Bitirsene onu. Bitir de gel. Adam solumuzda lan.
Lan biri havada. Lan iki kişi daha var.
Biri yanımızda.
Kurban üstünüzde adam var.
Dur kardeş, bir şey gördüm.
Lan hayır.
Kok yedi benden.
Aha öldüm.
Aldım birini Ozan.
Önümde bir tane yeni hesap.
Lan. Benim peşime takıldılar kanka. Help.
Dur. Adam bende, adam bende.
Geliyorlar. Aşağıda geliyorlar. Lan vursanıza şunları.
Ozan ikisini de aldım, gel.
Lan yardım etsenize kardeş.
Lan nereye yardım edeyim? Dur bağırtmayın. Oğlum biz yayına niye böyle başlıyoruz ya?
Şöyle lan beni.
Nerede?
Alper'le uğraşıyorlar mı hala?
Abi kaçtı adamlar. Hasta psikopatlar ya.
Abi bayağı sıktım, bayağı sıktım. Bir şey oldu orada, bayağı sıktım.
Lan hastasınız siz, hasta hasta. Cık cık geliyor.
Lan buradaki ne?
Ben bot vurdum abi.
Bu ne lan? Bu gemi mi lan bu?
Çanta değil. Ali Hancım hoş geldin bu arada. Derviş abi, Büşra, Hasan.
Cengiz abi binince seni şirinlere götürüyor abi bu.
Hoş geldiniz. Oktay hoş geldin abi.
Lan yürü git.
Beleş 3 kill temiz. Özge hoş geldin.
Gel abi.
Evet, akıllı bir çocuksan Cengiz, şirinleri bile gösteriyor.
Hayda. Abi ben ne alıyorum biliyor musun? Şu an 3 çantamızı alalım. Bir de drop yeri mi alalım? Adamların alanını mı alalım? Alan mı alalım ya? Yok. Adamların yerini almak daha mantıklı ya.
Artık.
Tamam, Toki dolu kanka.
Bu arada araba var mı?
Toki'ye gidebiliriz.
Araba var mı? Araba var mı? Benim bir bagim var.
Araba. Lan ağzına tüküreyim. Oğlum korktum lan.
Tamamdır abi o iş.
Oo, biraz kastı oyun.
Gelen var mı abi bize? Arkamızda mısınız?
Yani.
Valla sanki bize gelen var ya.
Tamam.
Cengiz yukarıdan gitseydin ya. Sanki.
Öyle zor.
Abi ben sizi bekliyorum.
Ha.
Ya Rezon daha düşmedi abi de. <clears throat> Toki şey School'un Toki arasında şey var. Jeep var. Onu alabiliriz. Önce bir Toki'ye girmemiz lazım. Adam var Alper, giriyorum.
Bir.
Ama girmiyor. Ama gireceğim mecbur, artık geldik. Abi hızlı gelin, adam var burada.
Gel.
Çok fazla yürüyor.
Adam var, adam adam.
Gel.
Top atıyorum Alper ben.
At.
Geliyorlar Alper, aşağı kattalar. Çok yakın. Geliyor kanka, gördün. Aldım. Lan oğlum.
Aa!
Helal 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 helal. Tamam. Siz oradan birini mi aldınız o zaman?
Evet.
Tamam, o da evet bunun arkadaşıydı çünkü. Son anda gördük biliyor musun? Kanka buraya bir şeyler attım, alırsınız. Muhsin falan var. Ya abi bizim mekanda böyle yani şu mekana yerleşmeyin ya.
8 var burada.
Muhsin nerede?
Burada.
Kasma var gibi. Gelen mi var?
Ya Büşra rahat ol.
Kötü.
Meto beğenmiş, Adem beğenmiş, Mehmet ve Abu de beğenmiş. Teşekkürler. Baransel hoş geldin abi, sağ olasın. Kanka zaten burada adam olduğu belliydi. Bir bunlar varmış demek ki, başkaları var mı bilmiyorum. Bir dakika.
Şu jipi almaya çalışıyorum ama.
Ama dışarıdan sonradan geldi.
Bunların jipi var o zaman, bunların jipi var.
Var mı?
Var var. Bunların jipi var.
Dönüyor. Drop atacak şimdi. Evet. Bakayım uçak nerede?
Nereye atacak abi?
Evet. Benim işaretlediğim yere atacak büyük ihtimalle.
Halil hoş geldin. Bekir'cim hoş geldin.
Hemen üstümüzde.
Arkadaşlar keyifler nasıl? Bizleri nereden izliyorsunuz?
Heh.
Keyif alıyor musunuz izlerken?
Şahane. Çok güzel yere drop attı.
Nerede abi? Oo çok güzel.
O drop'a giderim. İşaretimde zaten.
Bekle abi, bekle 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 bekle.
Bir dikey mikey var mı onlarda yukarıda?
Görmedim abi ya bunlar.
Adam var şurada.
Nerede, info ver abi.
Nerede? Info?
Arda hoş geldin. Aa gerçek adam.
Şurada.
Bu.
Nerede lan?
<coughs>
Yok.
Bize yakın mı abi bu?
Şu şey gösterge yerinde ya.
Ha gösterge yerinde, evet.
Yok yok.
Evet evet evet. Kaldırdı abi. Çok iyi. Oynayacağım ben oraya.
Kaldıranı baydım ben bu arada.
Ben oraya oynuyorum abi. Yok yok, kaldırdı ya Ozan.
Diğerinin canı yok. Diğerinin canı yok yani. Yeni kaldırmıştı.
Tamam geliyorum.
Kaldıranı baydım.
Eyvallah Yaşar'cığım. Teşekkürler. Mustafa hoş geldin. Yasin hoş geldin kardeşim. Kanka ben yaklaşıyorum oraya bir tık. Oynamak daha mantıklı.
Tam şu köşesinde.
Tamam.
Neresindeler?
Oynamamız lazım kanka, iki kişiler zaten.
Hop yanıyor galiba. Yanmadı.
Şu an yanmıyorlar mı? Emin miyiz?
Yanmıyor.
Ruhu atlasana.
Aldım birini. Gel abi. Tamam öldü abi burası.
Öldü oğlum adamlar.
Lan nasıl yanmadı ya?
Dönelim drop'a.
Ozan gözükmüyor muydu oradan? Yanıyor gördüm ben.
Yok biraz gerisine düştü galiba.
Çok yakın. Ha, çok yakın yan.
Kasıyor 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 gelin.
Geliyorum.
Aa drop'ta buggy şey. Toros durdu. Drop'ta adam.
Geliyorum abi. Abi çeksen adamları buraya ya. Toros'a oynayın bir Toros'a biraz.
Aşağı kaçma var.
Abi biz arabayı alıp oynayalım gelin. Bizim arabamız vardı. Ozan arabayı al direkt.
Bam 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 yani ha.
Okey tamamdır şu sıra.
Aa kafa yedi.
Vallahi mı? Geliyorum dur. Serhat, Arda teşekkürler. Beğeniler için hepiniz hoş geldiniz millet. Keyifli seyirler ama paylaşımlı seyirler. Paylaşım çok önemli biliyorsunuz. Coşturun gelsin. Yeni gelenler desin ki ulan ne güzel ortam varmış, ağzına tüküreyim desin.
Ay gene yedi. Arabada da yedi.
Abi biri sıkıyor.
Biri sıkıyor da bizden değil lan. Gel Cengiz abi direkt oynayalım.
Nerede adam var? Ben niye gösteremedim ya?
Nerede? Gel gel gel, araba var kanka burada.
Bunlar drop'un orada. Aldık mı o drop'u?
Gittiler ya. Gittiler gittiler. Kasma var yalnız.
Basıyor.
Aynen başarısı var.
Kasma mı var? Atlayın abi, ben bırakıyorum. Bende pink var çünkü. Araba geldi, araba geldi, araba geldi Alper'in.
Geldi araba geldi.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Yan oda, yan odaya geçti adam. İkisi burada, biri Alper'in orada. Aldım birini. Cengiz abi, Cengiz abinin oraya bak, Cengiz abinin oraya bak. Helal, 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 helal.
Tamam tamam.
Tamam tamam hallettik hallettik hallettik.
Bitti, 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 bitti. Ya yanlış mekana geliyorsunuz diyoruz.
Abi tam zımbırtı atıyoruz. Zımbırtının sesi üstüne bomba düşüyor kafamıza.
Hey lan.
Adamların sesi, yıldırımlar.
Adamın var ya sesini kasamıyoruz lan ister istemez.
Lan oyunda ses kasma sıfır anasını satayım var ya.
Red Zone bir yandan, bu şeyin görmenin şeyi bir
Ne yapıyor?
Abi yani bak Red Zone'da bitti ana lan ne ara geldin ne ara bittin be Red Zone be.
yandan. İlker abi hoş geldin. Can'a, Zeynep teyze, Bekir teşekkürler beğeniler için. Ümit abi hoş geldin.
Şurada bir şimdi.
Arkadaşlar oyunu Toki'de bitireceğiz ha. Ama cidden abi gene çok adam geldi ama bak bu iyi bir şey yani, adamların gelmesi de güzel bir şey.
Çıkamadık ya. Drop'a gidemedik. Hadi gidelim.
Hiç gelmemeleri daha kötü oluyor.
Bunun gazı yok. Bizim arabamız nerede?
Ben şunu basıyorum.
Dön alana.
Güzel arkaladım ya herifleri.
Rojat, İpek anne hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Lan. Var var adam var.
Araba mı?
Araba var bir yerlerde.
Bir ses aldım lan sanki.
Çok adam kalmadı kanka. Martı tarafına gidebiliriz. Alper'in dediği alan var zaten. Bundan sonraki alanı nasıl göreceğiz? Bir tane daha mı baksak ya?
Nerede var şey? Mansiyona gidebiliriz.
Mansiyonda olabilir bir ihtimalle. Çok uzak geldi bana şu an ya. Erkan abim hoş geldin. Onurcuğum o çok nadir bir şekilde olabilir arada. O da şeyden kaynaklı. Benim bazen pingim artıyor. Ondan kaynaklı olabilir. Çok uzun süreli olmaz ama.
Alper sürsene mansiyona, o şeye bakalım ya.
Değil mi abi?
Ha, nasıl olsa takılıyoruz.
Benzin var bende, basıyorum.
Bende de var cebimde de.
Buralarda adam bile olabilir ha.
Bu arada ben yayını paylaşmış mıyım? Bakıyorum hemen. Evet paylaşmışım. Beğenimi de atmışım ha. Nahan da atmışım. Bir saat olmadan bir 300 beğeni yapmamız yok mu? Bence var. Bakın göz teması kuruyorum bak.
Bak.
Göz teması kurdum şu anda.
Bak.
Yapmamız lazım. Dayanamayız yani. Saraç abi hoş geldin. Zaza hoş geldin. O ne lan? Şu Godzilla bir geleydi şu çukurlardan ağzını yüzünü bir kurtsaydık ya.
<clears throat>
Çukurlar vardı ki oğlum zaten.
Kanka bu Godzilla mantığından sonra olur.
Burada burada.
Ha burada varmış.
Yo yo o çukurlar zaten vardı kanka.
Salim Halil hoş geldiniz.
Ben öğreniyorum abi yerini.
Bakın kanka ben etrafa bakıyorum.
Ben drop yere bakıyorum direkt.
Baktım abi dur.
Kanka 1-2 kişilik gelen var. 1-2 kişilik. Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Geldi geldi önüne.
2 kişi, 3 kişi Cengiz abi.
Nerede?
Bir kişi kaldı ağaçta.
Ya.
Tamam öldü.
Lan oğlum ya.
Haritada gösterdim bu arada, haberiniz olsun alanı.
Tamam.
Ama bir bayağı güzel kastı.
Aleykümselam, hoş geldiniz millet.
Kanka şuradan araç geçiyor, araç geçiyor şu taraftan. Yanlış görmediysem.
Drop'a mı gidiyor acaba?
Drop'a doğru mu gidiyorlar?
Drop'a doğru gidiyor.
Büyük ihtimal. Ha bak araba tepede, tepede araba. İndi aşağıya.
O drop'u alamazlar.
Şurada kanka şu anda araba aşağıda lan, bu ne yapıyor?
Ha çıktı çıktı.
Lan.
Ha, motor.
Lan ölemiyoruz ölemiyoruz.
Devam.
Adamı kaldırıyor, arkadaşını kaldırıyor, dur. Vur şunu direkt. Tamam. Lan arkadaşı mıymış bunların?
Ya.
Yo değil.
Aa, daha var ama herhalde.
Değil değil değil.
Ama kim vurdu bunu? Şeyi. Onları kim bayılttı acaba?
Baygın vardı.
Bilmiyorum ki.
Ha M200.
Al. Al al al.
Ay.
O zaman adam kalmadı.
Ay.
Abi nasip olmadı ama gene patlatırız. Daha 7 kişi var yani. Bana niye hiç yazmadı ya? Özgür hoş geldin. Arkadaşlar önüne çıkan varsa tekrar diyorum.
Lan.
Aha.
Nasıl sıkıyor?
Önümüzde abi.
Nereden sıkıyorsun bebeğim?
Ağacın orası mı? Şurada bir yerde mi? Ben mi yanlış gördüm?
Sanki.
Oradan bir yerden attı gibi. Alan dışı la bu.
Oradan bir yerden atıyor kanka.
Şu karşı tepesine gidebiliriz kanka bir.
Evet.
Gidek mi direkt?
Gel.
Karşı tepesi alan çünkü bu adamın. Gelin abi.
Bir saniye, beni çıkartmaz mı buradan da? Yedi bir tane.
Gel abi. Ben çıkarttırırım gel.
O yedi bir tane. Tamam gel. Çıkmaz çıkmaz, hadi gidelim.
Şu M200'le bir adamı indirmem lazım.
Yiyor yiyor.
Direkt sürseydin aslında ya.
Biliyorum abi direkt ya. Arkada araba var bir tane.
Tamam onların arabası.
Devam.
Kaçıyor.
Alper vur.
Lan vurun lan şunu.
Ya lan bu adam içimizdeymiş.
Lan adam buradaymış ya. Abi niye vurmuyorsunuz diyorum ben de.
Lan görmedim biliyor musun?
Adamla arabayla ezdin mi anlamadım ki ben. Arabayla <laughs> ezmem mermi bitti bu arada benim o ara.
Hayır kanka ben zannediyorum ki bitti adam kalmadı vurdunuz.
Evet, mermi bitti benim orada.
Adamı Cengiz abi bitirmiyor.
Muhammed hoş geldin. Bu arada arkadaşlar hediye destekçiliği yıldızın yanındaki 3 noktaya tıklayarak alabilirsiniz.
Alana bir girelim arabayı.
Gel abi gel gel.
Oraya tıklayın. Destekçiliği kabul et yazar. Oradan kabul edebilirsiniz.
Vuramadık adamı ya.
Yani orada çıkıyormuş diye biliyorum.
O zaman valla
Gözükenler alabilir. Bahir hoş geldin.
adam kalmadı.
Hadi.
Hadi abi. Arkadaşlar ilk oyun, ilk win Jason mi? Jason diyenler bir artı birlesin. Tekrardan Jonathan'ın kesesine bereket. Kanka sol üst tepe dolu. Şurası dolu. Jeep var orada. Mehmet, Best hoş geldiniz.
Birli bir alandan sonra düşman yerini
Kasma var.
Ha buralarda bir yerde bence.
göstermiyor ha.
Kasma var evet. Devam et. Direkt çık kanka. Hiç durma. Hilmi'cim hoş geldin kardeşim.
Hop aşağı atla. Ha jip var, jip jip sür sür sür.
Jeep geliyor, devam. Lan yer çok kötü ya. Sür.
Tamam baydı beni. Yerde yerde.
Lan kurşunum bitti
Wow.
Dur dur sıkıyor.
ya.
Üstten bir yerden biri sıkıyor dur abi.
Wow baby.
Nerede sıkıyor Alper?
Bilmiyorum abi nereden sıktığını görmedim.
Üsttedir kanka. Bir kişi kaldı zaten.
Tamam ağzına sıkıyor.
Bir kişi kaldı.
Nereye sıkıyor ya?
Bir bir.
Biri bir yerden sıktı ama nereden sıktı görmedim.
Teşekkürler West, hoş geldin.
Nerede o ya?
Ozan çekemedin mi ya hiç?
Ulan bir şey diyeyim mi? Ozan çok vurdu da kanka bana yazdı lan. 2 ya da 3 tane yazdı bana direkt zaten.
Hayda.
Ozan çok vurdu normalde, gördüm ben.
Evet.
Bir baktım bir mermiye düşüyor herkes. Wow.
He, oradan izli mermi kullanıyor ya.
Abi yani çat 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 abi, çat çat çat.
Hı.
Daha yukarıda yukarıda.
Nerede? Ha gördüm.
Şurada.
Zıplıyor mu bu eleman? Yok, zıplamıyor herhalde, değil mi?
Kardeş bu oyunun bu pingi ne?
Kardeş bu arada benim pingim çok artıp azalıyor. Anlamadım ki ben. Bak daha demin bak 300 oldu geri düştü.
Aynı benim de.
500 oldu geri düştü. Böyle tuhaf bir şey yani.
Kardeş şu an benim hala 200.
Ben anlamadım kanka ya. Bak yeni pingim gene 300 oldu şu anda bak gene.
Pingim 200'e.
Bekliyorum düzelecek. 130 oldu.
Benim de arttı 40 oldu.
40 mı oldu?
Evlere geç. Evlere geç.
O zaman çok olmuş ya.
36 idi.
Kulübe şeyde.
Nerede?
Mantarda.
Çok tuhaf ya. Gıcık bir şey. Gökhan hoş geldin.
Mantarda mantara geldi.
Yoksa hay mı YouTube?
Lan yarra.
Evet. Lan adam burada bu arada ha.
Mantarda ya.
Mantarda mı? O zaman M200'ü dikkatli kullan.
He mantar işte.
Bakacağım.
Bekliyorum ben de açı vermiyor herif. Üste abi, üste üste Ozan. <laughs> Ozan koşuyor lan bildiğin.
Kapıya bak.
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor kanka.
Alo.
Sonunda.
Nasıl abi? He? <laughs> Verdin soldan dalgayı.
Abi benim
Bu maçı YouTube'da görüyorsanız, gördüyseniz arkadaşlar videoyu bir 200 like yapalım. Verin zehri diyorum.